Ananı s- Bırak gelsin, bırak gelsin, gitmiyor.
O pompalı ağzıma geliyordu az daha abi. Hayır abi işte.
Al bakayım şunu.
<laughs>
Gel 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 gel.
Bombaymış o. Arkama bomba düştü.
Ah kör oldum.
Canım gidince
Recep. Neredesin?
Kör oldum.
canım gidince arkama geçti sandım ya.
Lan! Abi Zeus mu var elinde geçiyor ya? Duydum.
Bombayı neyle kuruyorduk onu bana bir söyle.
F on üç abi.
F on ya F on üç mü var?
Lan! F on üç yok! Adamın silahı varmış.
Ben bu bombayı kurarım abi.
<laughs> Aa.
Ciddi misin oğlum?
Ses geliyor mu Tercan abi?
Geliyor geliyor.
Ne haber? Nasılsın abi?
Sen bizi C S'ye niye soktun onu söyle.
Sen beni özledin mi Tercan abi, onu söyle.
Yo.
Wolf'ta özledik de C S'de ben iyi değilim biliyorsun, ben uzun yıllardır oynamıyorum.
Bilmiyorum.
Ya senin gibi eski bir kurt kötü olabilir mi ya? Bana bir söyler misin? Bence.
Ne yapacağını bir söyle bize ondan sonra.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız.
Abi üçgen biçiminde birbirimize çok şaşıracaksın. Gerçekten çok şaşıracaksın ve seni birazcık geçmişe, eskilere götüreceğim. Harbi güzel olacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Arkadaşlar uzun süredir içeriğini düşündüğüm bir video vardı. Sizlerle paylaşmak istiyordum ve en sonunda bugün de bunu yapacağız. C S ikide Wolf Team'in yeni güncel haritalarını oynayacağız. Daha doğrusu yeni değil ama yıllardır alışılagelmiş haritalarını oynayacağız.
He, şimdi oldu.
Tercan abi ya bak bu şerefi dedim seninle yapmak istedim.
Ha.
Katre Matem Discord'undayız arkadaşlar.
C S'de Wolfteam map'i mi yapmışlar?
Evet abi ve birebir yüksek grafik, yüksek kalite, süpersonik olmuş Katre Matem D C'sindeyiz arkadaşlar. Tercan abi ve
Birebir, birebir, birebir.
Neler diyor?
Ceren var.
En son P U B G'de de birebir dedin.
Birebir değil.
Gördük ama birebiri.
Birebir yok. iki vs biriz abi bugün. iki vs biriz. Ben tekim, senle Ceren.
Hayır hayır, birebir birebir map'i yapmışlar dedin ya. En son P U B G'de de Wolf Team map'i dedin.
Ha.
Soktun Cinali gibi, şey, yaprak gibiydi aynı.
Bek bekle abi sen şimdi. Bak ekran geliyor. Hazır mısın? Bak.
Ee, hazırım. Hadi.
Tercan abi de çok özlemişsiniz arkadaşlar. Bunun şerefine sizlerden güzel bir like patlaması istiyorum. Abi ben T'yim.
Basit.
Nasıl abi?
Dur bakayım. Oğlum birebir çalmışlar.
Ne diyor? Şuraya bak.
Evet, evet, evet abi.
Aynısı.
Çok iyi değil mi?
Grafikler çok iyi ve birebir aynısı.
Silahlar değişik, her şey farklı. Yani bildiğiniz arkadaşlar oynadığımız yeri görüyorsunuz. Yani yılların efsanesi giriş haritası şu
Aa.
Düşeceğim.
an sizlerin karşısında.
Renkler dağılıyor.
Dur neyse sıkmıyorum.
Ne oluyor?
Isınma var, sıkmıyorum. Önce bir map'i göstereyim abi insanlara. Yankilerim haritaya bakın. Bildiğiniz giriş. Yani C S'yi seviyorsanız. Lan fakiriz, bıçağımız yok, eldivenimiz var.
Abi seslere bak.
Çok fena. Vurmuyorum bu her kimse. Aha.
Hata var. Buraya atlanmıyor.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bildiğiniz harita gölgelerine kadar çok güzel yapmışlar.
Bıçakla atla.
Bakın burası da gayet güzel gözüküyor. O abi şuraya kadar yapmış ya.
Atlanıyor atlanıyor.
Şuraya kadar yapmışlar.
Abi aynısı.
Şuraya şuraya.
Birebir aynısını yapmışlar ya.
Paynen yazıyor yalnız şeyde. Duvarda Paynen yazıyor sağda.
Abi arkadaşlar güzel bir beğeni patlatırsanız bu bütün haritaları sizlere çekeceğim.
Bana bakın.
Bunu seri şeklinde yapacağım. İstediğiniz kişilerle bu arada. Tercan abi bayağıdır özlemiştiniz. Normal Wolfteam olmasa da C S'ye sokma. Lan bu kim?
Ananı
<laughs>
Ağzına tüküreyim.
Tercan abi. Aa ördek var. Kim o?
Aa değdi.
Kim o? Allah.
Isınma bitti.
Merhaba.
Isınma bitti. Lan son mermi sıkamadım. Abi başlıyoruz. Hazır mısın? Fightlayacağız.
Hadi bakalım.
Vallahi fightlayacağız.
E silah. Para yok.
Aa para yok. Para yok abi.
Tamam olsun, önemli değil.
Tamam sıkıntı yok.
Yelek de alamadık. Gel.
Bak sana bunu atayım, sen onu bana ver bak.
Gel.
Çok güzel.
Ne?
O güçlü çer abi.
Bak.
Ya yürü git, gel gel. Sen gel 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 sen.
Dur.
Bak şimdi benim trade'imi iyi al. O şimdi çakal çok iyi oynuyordu. Benim imleç çok kötü.
Yok be abi.
Gel buraya, üstüne atlayacağız. Burada sağda.
Ben ses duymuyorum.
Ben de duymuyorum. O genelde sağdan geliyor çünkü. Ee, görüntü yok. Vermiyor görüntü.
Nasıl görüntü yok abi ya?
Böyle bir sıksana havaya mesela, merak ettim.
Nerede sıkı?
Ananı s-
<laughs>
<laughs>
Bombayı yedi o.
Trade'ini aldım. Heh.
Öldüm abi.
Aldın da o nereye gitti? O shift oynuyor ya. Shift oynuyor. Ben onu duymuyorum ki nerede olduğunu bilmiyorum. Ben tepedeyim. Ananı s-
<laughs> Sardı.
Oraya nasıl çıktı?
Ben bir yere çıkmadım abi. Siz ses verdiniz. Benlik sıkıntı yok.
Ay sen yukarı nasıl görünmeden geldin? Bak şimdi bu para kasıyor mu bizden?
Ben gelirim abi. Hile var bende. Bomba kurma bile var ya.
Bak buradan piklenir. Heh. Buradan pikle bak. Allah kah...
Yok oldu sanki orada bir. Tercan abi sol
Konuşuyorduk ya.
Nerede olduğunu söylesen.
<laughs> Şeyde.
sağdan geliyor. Net Tercan abi sağdan geliyor bak.
Nerede? Yukarıda mı?
Base'inden bakıyordu oradan. Eee bakıyordu base'inden.
Tercan abi nereden bakıyorum biliyor musun? Bütün Wolf Team'cilerin giriş haritasında her zaman baktığı bir nokta var abi.
Tamam.
Hatırla orayı.
Biliyorum orayı.
Diğeri.
Evet abi. Çay söyleyeyim mi abi?
Hayır.
Ay görmedin mi?
Nerede lan? Göremedim ya. Hayır. Nerede olan?
Gördün artık. Artık gördün abi.
Göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun abi ya?
A, ölsene lan.
Uy! Sen
<laughs> Ölsene lan.
Bak sağdan pikleyecek şimdi. Zıpladığı anda vuracağım. Ah be.
iyi biliyorsun abi ya.
Ay tutsan şu an.
Abi merminin gidiş izine bakar mısın ya? Bu oyun çok iyi ya.
Oo helal olsun. Abi gerçekçi işte olay bu. Helal olsun sana be.
Çok iyi ya. Yemin ederim çok iyi.
Hissiyatı değil mi? Abi burada beş ve beş kapıştığımızı düşünsene.
Evet abi ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi bu, bu maplerde evet yapalım bunu. Vallahi yapalım.
Abi bir vurmayın. Bomba kurma varmış. Bu bomba nereye kuruluyor? Merak ettim.
Bomba mı? Aa B yazıyor burada.
Evet. Vurma be. Ben de şimdi el şey var. C dört var.
Sen kuracaksın.
C dört. C dört nereye kuruluyor?
Gel. Gel gel.
Sizin doğduğunuz yer mi?
Buraya kur bakayım. Kur bakayım.
Ha buraya kuruyor.
Aa!
Dur bir vurmayın o zaman.
Vuracak ki.
Vurma. Vurma. Gideyim de öyle çatışalım.
Tamam. Kur kaç.
Bak vurma.
Tamam.
Ama imha edilmiyor.
Çöz.
Nasıl edilmiyor?
Ha ediliyor.
Lan çözme.
Çöz. Çöz.
Tamam ediliyor.
Ananız arkadan geldi. Yan ulan kapıda bekliyordum. Alırsın.
Aa, tutturamadım
Aa vurdum.
Helal kız.
Bunu nasıl imha edeceğim?
spreyi. altıya bas, altıya, altıya.
Aa ediyor.
altı, F ve altıya basman lazım.
Bastım bastım.
Altıda tutuyorum bak.
Az önce defuse'u niye aldın diyordu bak.
Yemedi ya, yemedi ya. İşe yaradı ama defuse değil mi? Tabii yarar.
Yaradı.
İyi.
Abi bak bunu kalabalık oynasak beşe beş karşılıklı.
Yapalım arkadaşlar.
Abi diğer maplerde var mı ya Wolf Team'i?
Çok iyi. Map çok güzel.
Var var abi var. Hepsini seri yapacağız.
Hangi map'ler var?
Bütün hepsi var. Şekilli şukullu.
Çok güzel yapmışlar ya.
Vallahi. Bak karşındaki benim patron.
O ne, Stut mu oynadın?
Evet gelsene.
Oo, Stut'sa sıkıntı.
Aynı yerden gelsene bir daha. Niye yemedin mi?
Geliyorum. Abi Stut var mı sende ben?
Aynı yerden gel ama.
Öğreteceğim ona.
Bende A K var abi.
Ay bu bomba yanıcıymış. Havayı yaktım.
Gelmiyor gördün mü? Korkak.
Korktum tabi.
Arkamda kız. Lan.
Yani
Birazcık ses kasayım dedim abi.
<sighs> Abi şuna bak, yemin ediyorum birebir aynı ya.
Keleşe de alışalım biraz ya. Burası kaç rahat acaba?
Bir de düşünsene bunda senin şimdi bıçakların bıçların falan her şeyin olsa.
Abi aynı ve çok güzel yani. Üf. Evet, artık C S sponsorluk sitelerinden bekliyoruz arkadaşlar. Bütün C S siteleri eskisi gibi on beş yıl önce çektiğim gibi be- bet videoları çekebilirim. Hiç sıkıntı yok.
Lan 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 yukarıda. Yakın gelmiş.
erken geldi.
Vallahi erken geldim. Abi ne yapıyorsun?
Kör oldum.
Nereye gitti bu ya?
Ben biraz dolanacağım ya. Sana ne nerede?
Smoke, smoke içinde büyük ihtimal.
Bildi ha.
Abi smoke içinde de pusulmaz ya.
Ay senin nişangahın çok kötü gerçekten.
E, elbet diyorum ya, elbet bu smoke gidecek.
Smoke v devri değil mi diyorsun abi? Aa, biliyordum var ya, biliyordum, dönemedim ya. Kolum gitti arkadaşlar. Mazur görün.
Anne kolum çalışmıyor.
Adam gerçek hayatta dört dört kullanıyor yani, birazcık normal. Arkadaşlar el veriyorum. Hani üzülmesin, üzü, üzülmesin diye.
Ya Blood Rapper'a koyuyorum. Nasıl keyif almıyor?
Yoksa yani biliyorsunuz.
Ee, orada orada. Bekle bak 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 harekete bak.
Ben sana vurabilir miyim? Allah.
Ya sen benimle ne uğraşıyorsun adam karşıda? A W P almış.
Yok be.
Vuracağım şimdi bak. Ama ben...
E kızım odun gibi duruyorsun orada sen.
Ama...
Al vuracağım diyor bir de.
Ama A W P'ye ne yapabilirim?
Arkadaşlar biraz heyecanlı olsun diye üç üç yapıyoruz. Onu abi ne yapsın kız abi A W P'ye ya?
O zaman bak bekle.
He? Ne yapayım?
A W P alsana bana. Satın alsana.
Kurt ol. A W P alayım. Alamıyorum ki param yok.
Al at yere.
Parası parası yetmiyor abi kızın. Ne yapsın?
Param yok.
Hı, o zaman
Allah yere diyor. Vuralım para biriksin. Dur. Nerede bak şimdi vuracağım onu.
doğru diyorsun ha.
Ağzıma tükürdü. Ağzıma tükürdü.
Nerede?
Şeyden bakılıyordu ya şurada direğin üstünden oradan baktı.
Oy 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 oy.
Aa vurdum bir tane. Neden ölmedin? <laughs>
Vallahi ölüyordum.
Vuracağım bak şimdi. Bak canım yok biliyor musun?
Bekle o zaman gösterme sen öl.
Vurdum.
Oha.
Sağdan çıkmış ya, görmedim. Ah be. Hiç beklemiyordum var ya, dedim önden düz gelir. Neyse paramız var. Bende ne kadar varmış? Oo, bende var ya.
Bırak gelsin, bırak gelsin, gitmeyelim. Allah belanı vermesin.
O pompalı ağzıma geliyordu az daha abi.
Git. He, solunda, sol altında, sol altında.
Sol altında. Ya adamın infosunu bile veriyorum.
Abi sende de wallhack mi var?
Ama oradan çıkınca korktum.
Nereden biliyorsun Tercan abi ya?
<laughs> Ölünce biz ikimiz de görebiliyoruz.
Abi se- ama sen ses yaptın ya. Sus kız.
Ha, sesi aldın sen.
Ya sen ne boş insansın ya.
He.
Ha, sen Observer'dan mı izliyorsun yerimi?
Ama yalan kandırayım mı?
Allah Allah.
Aa, sen Observer'dan izliyorsun.
Lan niye söylüyorsun? Nasıl yeniyoruz biz bu adamı? Yoksa yenebilir miyiz?
Ama kandırıkçılık mı yapayım?
Helal olsun kız sana.
Ya tamam sus ya. Yenildi anasını satayım. Tamam.
<laughs>
Al bunu bakayım.
Bahane.
Abi sen nereden görüyorsun beni? Ha, haritadan.
Evet.
Hayır hayır. Yaşıyorken göremiyoruz seni.
Hayır hayır şu an görmüyoruz. Öldüğümüz zaman görebiliyoruz.
Bir dakika lan. Ha, ölünce görebiliyorsun.
Sadece öldüğümüz zaman, bir kişi öldüğü zaman.
Ölünce.
Mesela bak Ceren git öl, bana yerini tarif et.
Ulan.
Ölme yani, git savaş. Hızlı oyna.
Ay orada kafa gördüm. Şeyden bakıyor. Ay şimdi A K.
Ha şimdi Ceren benim yerimi mi görecek?
Al işte. Şimdi söyle onun yerini bana. Nerede?
Hayır hayır öyle bir şey yok ya.
O Wolf Team'cilerin eski durduğu yer dedi ya. O yerlerden birinde.
Nerede?
Ay yüz yüze falan kesiştik abi bildiği var ya.
Burada mı? He? He?
Birinde dedim ama.
He?
Bak.
İyisin iyi. Fıtı fıtı başkan iyisin. İyi.
Ama bu haksızlık ya. Biz senin yerini görüyoruz.
Evet birazcık öyle oluyor abi. Allah Allah'ım yanıyorum.
Lan ne yak?
Önce vuruyor.
Aa!
<laughs>
Taktikçi başkan. Bak ya. Abi bak
Tık tık tık.
Ama çok iyi değil mi ya?
siz siz benim canımı sıktınız ama ha.
Hadi bakalım.
Neredesin?
Ebenin <laughs> İlk roundu siz aldınız. Vay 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 vay. İyi iyi iyi.
E beni.
<laughs>
<laughs> Bak nasıl keyif aldı ya. Ya abi sen üzülme diye el veriyorum ben sana ya.
Aa, vay oğlum ya.
Bu kadar şey olmaz yani. üç saniye var. İkinci oynayacağız daha. Dur ya nereye?
Bir şey söyleyeceğim. Wolf, Wolfteam map'ine sokmuşsun. Ben sana neler yaparım burada.
Kurt damarlarım mı şey oldu abi? Ha?
Ya he ya. Abi çünkü açıları biliyorum, çıkacak yerleri biliyorum, pikleyecek yerleri biliyorum. Anladın mı? Ondan. Benim bilmediğim bir map olsaydı mesela C S map'i ben yapamazdım bu kadar net.
Abi bilmediğim bir map mi var ya?
Yine aynı haritada mı oynuyoruz?
Aynı aynı. Rövanş.
Sen miydin o silahı adam değiştiren? Ağzına tükürdüm.
Zeus'a nasıl geçiyorduk? Zeus'a nasıl geçiyorduk Zeus'a?
Öldüm, ağzına tükürdümünün Zeus'u.
Z Lan Z.
Zeus Z harfine basacaksın abi.
Bakayım. Lan git. Ya şu elektrik şok tabancasına nasıl geçiyoruz?
Abi onu alman lazım. Paralı o.
Aa, almış ki.
Aldım ben işte. Nasıl geçeceğimi söyle.
Üç yap. Üçe bas.
üçe bas.
Olmuyor.
Bir daha bas. Heh. İki kere basacaksın bak.
Ha, bastım.
Bastın mı abi? Kör oldum.
Uzaktan vurmuyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ah be, dokuz canı vardı.
Ah.
Abi iyisin ha. Vallahi iyisin. Kötü oynamıyorsun yani.
Ulan ya.
Mesela ben öldüğümde sen haritadan beni görebiliyor musun?
Teşekkürler. Ha göremiyorum işte.
Allah Allah.
Ama Ceren görüyor. O söylüyor zaten.
He, altta falan mı yazıyor?
Aa niye yalan söyledin? Ölünce gö- Hayır ya. Yalan söylüyor. Ölünce görüyorum ama söylemedim. Bu hafta da buradan bakardım. Böyle bakardım.
Nerede lan?
Oraya baktım. Sağda. Söylemem artık ama.
Evet Ceren.
Yani yukarıda mı?
Ya öldüğümde bizim base'deydi, öyle diyeyim.
Ulan bu da çok savun. Olmasız diyecekti var ya.
Ya biraz daha yaklaşacaktın. Niye öldün?
<laughs>
Var ya fıtı fıtı başkan. Biliyorsun nereden geleceğimi ha.
Bu pek fıtı fıtı değil de bu pusucu oldu mübarek.
Hmm.
Pompalıyla harita geziyor.
Evet evet. Pom pompalamasyon yapıyor ya.
Ulan sen istedin bunu.
Dur bak şimdi.
Pompalamasyon mu abi?
Nerede o? Ay bomba attı. Ben de yan yön yaparak duracağım. Kör oldum, ağzına tüküreyim.
Five minutes later.
<laughs> Hiç ses çıkmıyor abi.
Ben zıpla.
Ne kadar kısıyorsunuz ya.
Ben zıpla. Ben yürüyorum. Bir tane vurmuşum. Camdan geçiyor mu?
Hayır.
Geçiyor geçiyor.
Çok iyi ya.
Al bakayım şunu.
Hayır hayır bitti.
<laughs>
<laughs> P dokuz ya. kırk sekiz canım var. Benim mermim yoktu galiba.
Yani bir şey adam hissetti ha. Ananı avradını diyor.
Direkt hissettim abi geldiğini.
Bak şimdi ben pusucu olacağım artık.
Oha ne grenade attı ya.
Atarım bilirsin.
Grind.
Gel.
Gelemem abi.
Allah!
Sen şu resimdeki küçük resimdeki kişiyi tanıyor musun? Ha. Tanıyor, tanıyor.
Hayırlı tezkereler kardeşim.
Furkan abi iyi tezkereler diyor sana.
Adamın dibi eyvallah.
Onun da selamı var.
Vallahi çok şanslısın. Tercan Başkan gibi komutanın var.
Ya benim geçen şeyde anan avradını bir dakika dur tamam.
Allah ceza. <laughs>
Şey asker
Ne abi?
Canını sevsem kızar mısın?
benim askerlerin çoğu yani yüzde sekseni yüzde doksanı şey ya Wolf Team'ci seni tanıyor.
Hepsine çok selam söyle abi. Vallahi. Bu ara ben de çok denk geliyorum ya.
Aleykümselam.
Böyle hep yaşı büyük tayfa tanıyor abi bizi artık böyle. Onu fark et.
He. Hiçbir şey çekmedim.
Tabanca challenge mı yapacağız abi? Paran mı yok?
Yo. Sen istediğin oyna. Param yok.
Ah be.
Ceren beraber.
Ya keselim onu, totosunu.
Lan korkuyorum.
Kabul.
Kesmek mi?
Tamam mı?
Bir dakika.
Bıçak ama.
Hayır hayır ya. Bu C S.
Tamam mı?
Lan Wolf Team mi bu? Nasıl keseceksin onu? Çekil al işte.
<laughs> Vurdu bana.
Gördüm onu. Kendi basesinde.
Dur ben keseceğim bak.
Bunlara baktığımız yer var ya orada. Sağdan atlıyor. Ananı avradını atlamıyormuş. Aynı yerde. Ya sen açıkta duruyorsun ama kızım sen. Allah Allah. Senin oynayacağın oyunu ben ya.
Abi ben oyuna ısınırsam sıkıntı. Arkadaşlar şu detayı lütfen açalım.
Ama sen sattın öldün. Beraber dedik öldün.
Ben altı aydır C S oynamıyorum. Yalan yok, en son altı ay önce oynadım. İstiyorsanız Steam bilgilerime girip bakın. Tercan abi de aynı şekilde gerçi. Belki daha fazladır.
Abi ben de öyleyim.
Yani ben daha doğrusu bir...
Ben daha fazla oynamıyorum.
Şimdi şu gerçeği bir anlatalım arkadaşlar. Ben bir iki aydır böyle mentalitem sıkıntılı. Yani giremiyorum oyunlara artık ama start verdik, merak etmeyin. Değil mi? Fıtı fıtı başkan.
Verdik verdik. Şimdi ben sana bir start vereyim.
TikTok yayınlarımıza da gelin.
A- altımızda. Burada burada. Gel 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 gel.
Arkada bu bombaymış o.
O ne lan, enseden yedi kafaya.
Arkama bomba düştü.
Ah kör oldum.
Canım gidince arkama geçtin sandım ya.
Lan! Abi Zeus mu var elinde <laughs> geçiyor ya?
<laughs> Ulan ya. Ya yanına inip bıçak atacaktım ya.
Aman aman reis ya.
Abi nasıl döndün vurdun lan öyle, ben anlamadım ki.
Yok abi sen bence bir an böyle bir şoka girdin.
Yok ben şey yapacaktım ya, böyle tam böyle kafayı denk getiremedim koca kafana. Sabit durmuyorsun ya yerinde.
Ha, ben böyle bombayı yedim arkama geçti sandım ya.
O bombayı yediniz mi?
Sen bunu yedin mi?
Yedim abi.
Lan nereden öldün?
Lan sağda, yanında, yanındaymış, önünde. Altında kız, altında, tam altında, tam altında, tam altında. Flash attı.
Hayır.
Allah!
Ya
Olur öyle. Lan şu bir M dörde bakayım bir de.
Ben C S oynayamıyorum. <laughs>
info da veriyorum arkadaş.
Yanıcı atacaktım da atamadım ya.
Ben kendi nostalji silahımı aldım ha.
Bekle vuracağım.
Ne ya bu nostalji silahı ya?
Bakayım.
Five var ya, five seven tabanca. Onda ben çok iyiyim ya.
Vurdum.
beş yedi.
Aşağıda. <laughs>
Dur dur dur, tamam şaka şaka.
Öldüm abi. Abi tabancaya tabanca o zaman.
Smoke dağılsın, ben sana neler yapacağım. Lan götür.
Var ya hissettim.
Ah be.
Oy! Tamam benim refleksler ölmemiş daha. Hala var.
Ölmemiş.
Ama bak şimdi vuracağım.
Hadi bir vur bakalım Ceren. Allah.
Ama sen oradan niye geliyorsun?
Şunu bir yansanıza.
Lan yan. Anam.
Sen oradan...
Lan yandım.
Abi senin en sevdiğin silah hangisiydi?
<laughs> Silahla denk gelemiyorum ki.
Ya boş boş konuşma, adam yukarıda mı aşağıda mı? Onun infosunu vereceksin yanlışlıkla. Ananı avradını.
Tıp.
Of.
Çok iyi be.
Bak hep sen sattın.
Tamam, rövanşı aldık abi.
Aynen.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi üçüncü rövanş olarak milli map'imiz, gururumuz, herkesin oynadığı Dust iki oynayacağız arkadaşlar.
Isınma yirmi üç.
iki versus bir yine. Ben C T tarafındayım. Bunu oynayacağız. Bunun kazananı belirlemiş olacak. Hem de eğlencesini arkadaşlar. Yani C S iki oynuyorsak, C S oynuyorsak tabii ki neden dedim Dust iki olmaz yani.
Dahasız olmaz mı? Evet.
Tercan abi sen bunun gerçeğini oynuyormuşsun, doğru mu?
Ya. Bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir şeyler duydum.
Bombayı neyle kuruyorduk? Onu bana bir söyle.
F on üç abi.
Unuttum ben. F on... Ya F on üç mü var? Az önce arattırdım bana kadar.
E miydi ya? E'ydi galiba.
Var abi, F on üç var ya.
Bak bak top gol atıyorum bak.
Yok. Lan niye info veriyorsun? Gol atacaksın. Gol bir tane var anasını satayım. O da B'ye giden yol.
Ya döndüler. Fake.
Gerçekten mi?
Evet.
Net fake. Kesin fake attınız. Lan B mi yoksa?
Sen bu adamı çözdün he.
Vurmayacağım. Çekil.
Neyle çöz kuruluyormuş? Evet.
Hı-hı.
Kolum kör oldu.
Allah kahretmesin. Burada şey
Arkadaşlar o sahneyi görmediniz.
tünel.
Tamam. Oyna. Rush'la arkandayım. Rush'la arkandayım.
Rushlıyorum.
Lan öyle mi rushlanır?
Öl kız.
Rushladım. <laughs>
Ya Tercan abi sen var ya.
Ananı bir dakika dur ya.
Aa!
Şeye takıldım.
Vallahi buldum. Vallahi buldum.
Hı.
O ilk sahneyi unutun. Ahmet orayı koyma lan. <laughs> Sakın koyma.
Bıçaklayayım diye mi bekliyordun?
Yo.
Abi smoke güzel attın ama bana ninja yapmam için attın galiba.
Bak bu topa vurma bir daha. Info verdirme adama.
Aynen abi. Lan.
Ağzına tüküreyim.
Çekil çekil. Dur dur.
O...
Ya.
Kör oldum.
Körüm.
Lan.
Nerede körsün?
Benim canım yok.
Burada.
Burada.
Adamın silahı varmış.
Ben bu bombayı kurarım abi.
<laughs> Aa.
Ya bu atlarken çok ses çıkıyor ya. Ananı s-
Aynen abi.
<laughs>
<laughs> Görmem de ölmem bir oldu.
Role devam etmesen gidecekti belki. Role devam edince gitmedi be.
Aa, Deagle mı? Ya Tercan abi az çok çözüyorum ama bilemiyorum, bazen fake de atabiliyor ya. Lan nasıl shift basıyorlar ya.
Geçtin karşıya, bombayı kurdum.
Oha!
Tamam buraya kurdum. Ay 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 çekil.
Nereye gitti? Oh. Desene orada diye.
Ben kaçtım. Bu arabanın arkasına girdim.
Nasıl yemedin ya?
Bak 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 nasıl atıyor. Yeter mi bu kadar?
Yeter abi.
Yapma be. Almamış adam ya.
<laughs>
Hadi o kapıdan bir atlasana.
Ben yine bomba almamışım.
Atladım.
Ben flash almamışım. Allah kahretmesin.
Tamam, burada hepsi alınıyor. Ben aldım bak şimdi geliyorum.
Ne güzel yandınız ama.
Bak şimdi şunu şuraya çarptırıyorsun.
Aa smoke.
Bak. Bunu böyle çarptırıyorsun.
Alayım. Bak şimdi Allahu Ekber diyerek geliyorum.
Bak kapat, ne güzel kapattı orayı. Kapattı. Koş.
Koş.
Molotov.
Ah be.
Allahu Ekber.
Tamam. Benim aimim de o.
Bak nasıl soktum seni içeri. Nasıl soktum içeri?
Benim aimim de o. Geçemez. Gelemez rampadan, merak etme.
Şeyde rampada rampada.
Ananı s- burada. Lan. Lan ne rampası ya. Vurursun.
Ceren, sen daha önce hiç Ninja Defuse yedin mi?
Ya ne yapıyorsun?
Ağzına tükürdüğümünü.
<laughs> Çay yiyordu bir de.
Allah Allah.
Bu bomba bu kadar hızlı mı imha ediliyor?
Bende
<laughs>
Adam defuse almış işte.
çözücü vardı. Çözücü olduğu için ya.
De çözücü desenize, diffuse ne demek ne bileyim ben.
Kız nereden bilsin Tercan abi defuse'u?
Yaktım.
Allah!
Yandın mı?
Yandım tabi.
Hı.
Abi tepede ne yapıyorsunuz ya? Bombanın başında.
Lan bombayı kurdum, bombayı.
Aa, B'ye kurdu lan bu.
<laughs>
<laughs>
Manyak.
Ananı satayım ya. Kız bombaya koşuyor. Koş.
Aa, süre yok.
Kaçtım.
Defuse'a git. Direkt bombaya git. Çıkma. Çıkma.
Diffuse'a geldim.
Çıkma. Çıkma.
Hayır. Hayır.
Diffuse'a geldim. Patladı ki.
Evet.
Ah be, yanıcım vardı. Keşke tünele atıp şey yapsaydım ya. Birazcık sattım ama harbiden.
Evet.
Yanıcımı iyi kullanabilirdim ya. Hemen bir change position.
Nasıl akıl oyunu yaptım onu orada tuttum ama.
Vallahi güzel akıl oyunu yaptın ya.
Çok güzel yaptım. Bir daha. Ananı s- kız vursana şunu ya.
Aa, sağdaymış.
Ha? Helal lan.
Vurdum.
Lan ben solda duydum.
Bak şimdi kapıya ne yapacağım?
Ya senin flashbang... Flash'ı kim attı?
Ceren.
Ben atmadım. <laughs> Ben onu bomba sandım. <laughs> Dur bak vuracağım, şey alacağım, özür alacağım.
Orta kapıyı yaksana. Tam geçerken.
Yakayım.
Hızlı koşalım orta kapıyı. Ananı çekil. Allah belanı vermesin seni. Ben yandım ama.
Nasıl ölmedin abi ya?
Vallahi öyle bir kaçtım ki.
Ölme. Ölünce bana kızıyorsun. Geri git. Ben vuracağım onu şimdi dur.
Orada değil, burada, burada. Alo, yardım et. Vurdun hadi.
Bombayı aldırtma.
Ya sen beni nerede gördün ya?
Ya yine yetişemedim Ninja
Patladı.
Alamadı.
Defuse. Ah be.
Heh. Kör oldum.
Körlük Allah'a mahsus.
Ya amına koyayım.
Aa, long'taymış o da.
Oy. Oy.
Ben ikisini de short sanıyorum.
<laughs>
beş dört oldu lan. Dur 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 dur.
Bu beni burada vuracak.
Aa, vuramadım.
Vurdum.
yirmi üç vurmuşum
Nasıl?
Gördün mü?
sadece. Ulan te- çok ters nokta yapacaktım, yapamadım yine. Kim bilir nerede pusuyor.
Ne yapısına yok.
Ya, Ninja Defuse.
Lan
Ah tamam.
Ağzına tükürün. <laughs>
İyi, Ninja'ya vurduk. Oy. Ne gitti lan o
Oy.
ama ama şöyle bir şey var.
mermi?
Çok hızlı diffuse ediyorsun abi.
Tabancayla tek attı.
Abi şey var, imha var.
Yani tamam.
Onun faydası çok ya.
Bomba istediğim yere gitmedi.
Lan yine mi A ya?
Kur şimdi.
Nasıl? Met.
<laughs> Ananı s**eyim ya.
<laughs>
Kurdum.
Kur kur.
Çok erken sevindim. A W P aldı, sakın gösterme.
Bak şimdi.
A W P aldı, gösterme.
Gidiyorum.
Git git.
Nereye gidiyorsun kız?
Gezma.
Geçirme karşıya. Geçirme karşıya.
Geçmiş.
Ah be.
Yahu.
Var ya az daha gidiyordu eliyle.
Ama çok kafasının yanına geldi biliyor musun?
Burada burada. Güzel fake. Smoke atıyor. Flash atıyor. A W P ile o kapıdan giriyor. Girmedi. Bomba attı çarptırarak. Cama çıkma sakın. Oraya ayım kesiyor. Yanıcı atıyor. Camda şu an. Cama zıplıyor. Plant'i bırak. Öldün. Plant'i bırak. Öldün.
Hayır.
Vur kız şunu.
Hayır, vuramadım.
Ha?
Vurdum.
Ee,
Tabancam vardı. Keşke A P çekseydim ya.
Oh, oh.
No scope niye deniyorsam mal gibi. Neyse.
yalnız ben böyle görüyorum ya. Anlık söylüyorum.
Sen yer görüyor musun abi?
Cama çıkıyor, mama çıkıyor. Evet.
Aa, vay hain seni ya.
Çok zevkli.
<laughs> Fark etmedim mi? Anlatıyor ya bana.
Yok lan, anlık anlatıyor.
<laughs> <laughs> Yo, ben seni izliyorum direkt.
Ben de tahmin ediyor sanıyorum. Meğersem map'ten görüyormuş. Ha sen beni izliyorsun.
Geldi. Çek. Ay götüm.
Nereden geldi?
Orta kapı.
Geri çekildim. Bak şurayı var ya, yakacaksın orayı.
Yaktım orayı.
Aferin kız.
Ya elime aldım silah. Vursana kızım şunu.
Oha!
Vurdum. on
<laughs>
Tamam.
beş canım var, ölüyordum.
Oha! yedi yedi. Ulan o nasıl bir vuruş Ceren?
Eyvah. Alan kazanıyor. <laughs> Alan kazanıyor.
Oha! Abi şoktayım şu an.
Yanıcı smoke.
Ceren'in içine bir şey.
Bomba.
Zanteres kaçtı.
Al şu bombayı. Bak.
Ben de.
İn... Tamam direkt git A'ya kur.
Heh.
Infos. Bayağı git A'ya kur.
Gidiyorum bak.
Git git merak etme. A'da olmayacak o.
Buradan mı gideyim?
He?
Kuzey koltuğu. Ay!
Lan orada mıymış?
Elinin körü ya. <laughs> Kapıda bekliyor.
Ben fake atıyorsunuz sandım var ya.
Bomba nerede?
Vallahi fake atıyorsunuz sandım.
Fake make atmıyorduk da ben o bombayı oradan nasıl alacağım şimdi onu söyle bana.
Bu
Gel abi smoke attım.
Oha.
kadar hızlı nasıl buraya gelmesini beklemiyordum. Ödüm koptu ya.
Hayır. Öyle yanıcı manıcı atmak yok ama. Yuh! Ben nasıl geçeyim oradan?
<laughs>
<laughs> Hay Allah kahretsin.
Aa, görüyordun değil mi lan, ben unuttum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Görmüyordum gerçekten.
Altıma s*** ha.
Bilerek.
Vallahi altıma s*** korktum.
<laughs>
Alttan yazıyor muydun Ceren sen?
Yo.
Hayır vallahi billahi yazmadım. O seni uzunda gördüm.
Sen nereden bildin abi orada olduğumu? <laughs>
Uzunda gördüm.
Ben seni uzunda gördüm.
Ahmet yüz ifademi koysana.
Bombayı attım ya arkadan yetişmedi.
<laughs> Çok fenaydı ya.
Lan dua et tabanca vardı elimde. Uzimiz olsaydı o böhte gitmiştim de sıkamadım gerçi.
Harbi gitmiştim ya. Vallahi çok eğlenceliydi.
<laughs>
Of. Manyak oldu. Arkadaşlar çok eğlendik. Gerçekten hırslı da oynadık biraz. Eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir. Çok yani çekişmeli geçtiğini düşünüyorum. Bu videonun devamı için devamında payı yeni çekeceğiz. Sonra kum fırtınasını vesaire seri oluşturacağız ve sizlerle de oynamak istiyorum. Lütfen Discord sunucumuza gelin.
Abi Payen'le kum fırtınasını çok merak ediyorum.
Kum fırtınası mı var?
Aynısı mı ya?
Şu videoya güzel bir beğeni istiyoruz arkadaşlar. Güzel bir beğeni yapın. Bir sonraki videoda yapalım. Tercan abi, Ceren teşekkür ediyorum sizlere de bu videoya geldiğiniz için.
Ne demek ne demek, çok eğlendik sağ
Süper sonik oldu.
Demek.
olasın.
Like'lar şelale olsun. Aşağıdan videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.